Dik koordinat düzleminde altı tane eş dikdörtgen aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiş. Buna göre dikdörtgenlerden, dikdörtgenlerin bazı köşelerinden geçen iki tane doğru verilmiş arkadaşlar. Bu doğrular arasındaki dar açı bize soruluyor. Şimdi burada şöyle yapalım arkadaşlar. Bunların dikdörtgenlerin kısa kenar uzunluklarını bir diyelim isterseniz. Bakın dikkat edin, burada dört tane bir birimlik kenar, bir tane uzun kenara denk geliyor. O zaman hemen ben buraya dört diyorum. Burası tamam. Ve şuraya dikkat etmenizi istiyorum. Bakın ben buraya A diyorum. Buraya B diyorum ve şu açının tanjant değeri yani eğimi, bakın burası iki birim, burası dört birim, yani bir bölü iki olarak çıktı. O zaman buna D bir dersek biz birinci eğim bir bölü iki olarak bulundu zaten. İkinci kısma geldik. İkinci kısımda diğer doğrunun eğimini bulacağız. Buraya dikkat edelim. Yani şu lacivertle üzerinden geçtiğim yerin eğimi bulunacak arkadaşlar. Buna da D iki diyelim hemen. Bakın burada da eğim gözüküyor. Çünkü burası da bir, bir. Bakın burası iki birim. Burası altı birim. iki bölü altı bir bölü üç ama eksi bir bölü üç diyoruz tabii ki. Şimdi bunların arasındaki açıyı bulacağız. Nasıldı formülümüz? M bir eksi M iki bölü bir artı M bir çarpı M iki. Eksi eksi yukarısı artı yaptı. Payda eşitlersek beş bölü altı olacak. Aşağısı da beş bölü altı geliyor. Demek ki buradan bir çıktı ki bu iki doğru arasındaki açıya biz teta dersek tanjant teta kırk beş yapacak. Demek ki daha doğrusu bir yapacak. Aradaki açı kırk beş derece, yani A şıkkı olacak cevabımız. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere diyor arkadaşlar. Bir kere buraya dikkat edelim. Dik koordinat düzleminde y eşittir ax ve x eşittir by doğruları çiziliyormuş. İki doğru arasındaki dar açının ölçüsü de y eşittir dört x eksi bir doğrusunun x ekseninde yaptığı pozitif yönlü açının ölçüsüne eşitmiş. A'nın alacağı değerlerin toplamı nedir diyor. Şimdi soruya bir kere şuradan başlayalım. Doğrularımızdan bir tanesi bu. Bunun eğimine ne diyelim? M bir diyelim, A olsun. Bir sonraki y eşittir x bölü b bakın. Bunun eğimine de M iki diyelim. Bu da bir bölü b. Bakın bu iki doğru arasındaki açı neye eşit olacak arkadaşlar? Şöyle yapalım. İki doğru arasındaki açının aslında biz burada tanjant değerini bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Demek ki bu açının tanjant değerini şöyle bulabiliriz. Burası bir bölü b olacak bu arada. A eksi bir bölü b bölü bir artı a çarpı bir bölü b. Formülümüz buydu. Ve bu bir açıya eşit. <clears throat> Ve bu açının tanjant değerinin de dört olduğu söyleniyor. Demek ki ben burayı direkt dörde eşitleyebilirim. Şimdi payda eşitleyelim burada. A B eksi bir bölü b kesir çizgisi B artı A Bölü B. Bunlar gitti ve bu dörde eşitmiş. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. A B eksi bir dört A artı dört B'ye eşit. Şimdi A'yı yalnız bırakacağım. Bunu buraya, bunu buraya atalım. A parantezinde B eksi dört dört B artı bire eşit. Demek ki A buradan dört B artı bir bölü B eksi dört. <clears throat> Şimdi burada A'nın alacağı değerleri soruyor bize. Hemen bir polinom bölmesi yapalım isterseniz. Bakın dört B artı biri B eksi dörde bölerim. dört B'de B dört kere var. dört B eksi on altı ve ne kaldı buradan? on yedi kaldı. Demek ki burası ne olacak? dört artı on yedi bölü B eksi dört olacak. Şimdi şuraya dikkat arkadaşlar. Sorunun başında bunların pozitif tam sayı olduğunu söylemişti. Şimdi bakın A tam sayı, dört de tam sayı. O zaman buranın tam sayı olması lazım. Demek ki aşağının ya on yedi ya da bir olması lazım. Ya da tam tersi B için de geçerli. Yani biz buraya B yazarsak da aynı şey oluyor. Şöyle yapalım ama biz fark etmez. Aşağıya eğer biz on yedi alırsak on yedi bölü on yedi bir, dört daha A buradan beş çıkacak. Eğer biz aşağıyı bir alırsak on yedi bölü bir on yedi, dört daha yirmi bir çıkacak. Demek ki A'nın alacağı değerlerin toplamı da yirmi altı, yani B seçeneği olacak. Bence bayağı yoğun bir soruydu. Yani özellikle işlem vesaire kısmı da gerçekten iyi bir soru olmuş. Evet, üçüncü sorumuza geldik arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde çizilen bir A B C D karesinin A B kenarı D doğrusu üzerinde ve D köşesi de Y ekseni üzerindeymiş. Bize C noktasının koordinatı verilmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D'den geçen doğrunun denklemi soruluyor bize. Şimdi her zaman kare olduğu zaman arkadaşlar ağırlıklı olarak karenin eş üçgenlerinden faydalanmak bence son derece mantıklı bir fikir. Bir kere şuraya dikkat edelim. Bunun apsisi dokuz olduğu için burası da kesinlikle dokuz birim olacak değil mi? Aslında birazcık da artık soruya yoğunlaşabiliriz bence. Daha sonra açılara isim verelim. Bu nokta olsun. Bu çizgi zaten burası doksandı. Bu da nokta, bu da çizgi. Burası da doksan oluyor doğal olarak. Aynı şekilde bakın burası da dik, değil mi? Ve bakın burası doksan olduğu için tamamı doksan. Demek ki burası da nokta, burası da çizgi olacak. Buraya kadar bir problem yok. Çizginin karşısı dokuz. doksanın karşısına dikkat edin. Hepsi karenin bir kenarını veriyor arkadaşlar. Demek ki şu üçgenle şu üçgen aslında eş üçgen diyebiliriz. O zaman çizginin karşısı, çok özür dilerim. Çizginin karşısı burada dokuz arkadaşlar. Doğal olarak aşağıdaki şekilde çizginin karşısı yine ne olacak? Burası dokuz olacak. Burası tamam. Daha sonra noktanın karşısını bilmiyoruz ne olduğunu. Noktanın karşısına şimdilik biz ne diyelim? B diyelim isterseniz. Buranın ne olduğu hakkında bir fikrimiz yok. Değil mi? O zaman doğal olarak burası da B olacak. Ama bakın burada bir öklit var. Dikten dikilmiş. Demek ki burası B kare dokuz çarpı buraya eşit. Öklit yapıyoruz. Demek ki burası da ne olacak? B kare bölü dokuz olacak ve bakın dikkat edin. Buradaki ordinatın otuz yedi olduğunu bildiğimiz için bunların hepsinin toplamı bize otuz yediyi verecek. Yani B artı B kare bölü dokuz artı dokuz neyi verecek bize arkadaşlar? otuz yediyi. O zaman devam edelim. B kare Artı bölü dokuz artı B yirmi sekizi verecek. Hatta karşıya atalım. Burası eksi yirmi sekiz olsun isterseniz, değil mi? Artı B eşittir eksi yirmi sekiz. Hadi dokuzla genişletelim hepsini isterseniz arkadaşlar. dokuzla genişletiyorum. B kare artı dokuz çarpı B eksi dokuz çarpı yirmi sekiz eşittir sıfır. Şimdi bunu çarpanlarına ayırıyorum arkadaşlar. Normalde bakın şunu şu şekilde yazabilirim ben. dokuz zaten var burada, problem yok. yedi, dört, üç, üç. Bakın burası yirmi bir, burası on iki ve farkları da dokuzu veriyor. Demek ki ben buraya B artı yirmi bir, B eksi on iki diyorum. B buradan ya eksi yirmi bir ya da on iki olacak. Ama bakın kenar uzunluğu olduğu için B mecburen buradan on iki olmak zorunda. Tamam, şuranın on iki olduğunu bulduk. Bakın bize zaten bu doğrunun eğimi soruluyor. Şurayı indirelim. Demek ki biz burada şu uzunluğu bulduğumuz an olay bitecek ki onu da nereden bulabiliriz? Bakın zaten buradan bulabiliriz. on ikinin karesi yüz kırk dört. Şuraya on iki yazdığımı düşünün. yüz kırk dört bölü dokuzdan burası on altı. Burası da on iki. Zaten bize buradaki teta'yı soruyor. Tanjant teta ne yapıyor? on altı bölü on iki yani dört bölü üç. Demek ki bizim doğrumuz da orijinden geçtiğine göre dört x bölü üç şeklinde olması lazım. Tabii ki burada içler dışlar çarpımı yaparak cevabı E şıkkına koymuş soruyu yazan öğretmenimiz. Gerçekten de güzel ve tatlı bir soru olmuş. Üçüncü soru. Evet, geldik dördüncü soruya. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde A B kenarı y eşittir x doğrusu üzerinde olan bir dikdörtgen varmış. C köşesi x ekseni üzerindeymiş. C'nin orijine olan uzaklığı dört birim olup D'nin orijine uzaklığı yirmi birimmiş. Buna göre A B C D dikdörtgeninin alanının alabileceği değerlerin toplamı nedir diyor bize. Şimdi bakın alabileceği değerler dediğine göre demek ki aslında birden fazla durum var diyebiliriz, değil mi? Şunu çizelim. Bir tane de buraya çizelim koordinat düzlemi. Şimdi bakın iki tane durumumuz var. Bir tanesi tabii ki de şu. Bakın y eşittir x doğrusunu çizdiğimi hayal edin. Şöyle çizdim. Tabii şunu biraz daha şöyle orijinden geçirirsek daha güzel olacak. Tamam. A B kenarı bunun üzerinde. Şunu bir tık daha küçültürsem bence daha iyi olacak. C köşesi de orijinde bakın. Şöyle bir dikdörtgen çiziyorum. Bunu böyle çizdim. Bunu buraya götürdüm. Şöyle bir şey olsun. Burası da bu şekilde devam ediyor. Şunu da, şunu da isterseniz birazcık uzatalım böyle. Değil mi? Şunu biraz daha eğersem daha dikdörtgenimsi duracak şu an. Evet. Hatta şu da eğik galiba. Şunu da şöyle yaparsak. Evet, daha dikdörtgene benzedi şu an. Bakın burası C köşesi, değil mi? Burası B, burası A, burası da D olsun. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar y eşittir x'in eğimi zaten kırk beş derece. Burası kırk beş ve bu uzaklığın dört olduğu verilmiş. Demek ki buralar iki kök iki, iki kök iki olacak. Burası kesin değil mi ilk durumda? Tamam. Daha sonra bakın bana diğer köşe sorulduğu için ben hemen şunu uzatıyorum. Ve bakın D'nin neyi buluyorduk? Orijine olan uzaklığını biliyoruz biz yirmi birim diye. Hemen bunu kullanıyorum. Bakın ben buranın da kırk beş, kırk beş olduğunu biliyorum. Çünkü burası doksandı.
Burası da kırk beşti. Yani burası A ise burası da A. Bakın zaten şu uzaklığında yirmi birim olduğu verilmiş. Demek ki A, A artı dört yirmi diyorum. Hemen yapalım şurada hızlıca. Bakın şöyle bir üçgenimiz var. Burası A, burası A artı dört, burası da yirmi. Burada Pisagor yaptığınızda on iki, on altı, yirmi üçgenini bulacaksınız arkadaşlar. Demek ki A'mız buradan on iki olacak. Burası da tamam. Değil mi? O zaman burası ne yaptı? on iki kök iki yaptı. Bakın birinci durumda üçgenin alanını bulduk şu an. iki kök iki çarpı on iki kök iki ne yapıyor? Bu da kırk sekiz yapıyor. Bu birinci durumumuzdu. Şimdi geldik ikinci durumu bulmaya. İkinci durum dediğimiz şey de şu şekilde olabilir arkadaşlar. Bakın ben y eşittir x'in altında çizdim ama y eşittir x'in üstünde de olabilir tabii ki bizim doğrumuz. C köşesine ama dikkat edin yine x eksenine denk getiriyorum. Yani şu şekilde bir şey ayarlıyorum aslında. Böyle bir şey yaptım bakın. Bunu böyle çizdim. Bunu da buraya indirmiş oldum. Tamam mı? Bu sefer de şöyle yapalım. Bakın A B kenarı burada ya. A B C D diyelim. Tamam mı? Bu sefer de böyle yapalım. Zaten bakın buranın dört birim olduğunu biliyorduk. Değil mi? Burası kesin. Ve bu y eşittir x olduğu için bakın burası kırk beş eğimi. Demek ki burası da kırk beş olacak. E o zaman burası mecburen iki kök iki olacak. Burası da iki kök iki olacak. Bakın D köşesinin uzaklığının zaten biz yirmi birim olduğunu biliyorduk değil mi? Orijine. Bunu zaten biliyorduk. O zaman ben bunu indirirsem arkadaşlar yine aynı şekilde şimdi bana uzun kenar lazım. Ben buraya A dersem bu uzaklık bakın kırk beş kırk beş olayı burada da var. kırk beş kırk beş olayı. O zaman burası da A artı dört olacak. Yine on iki on altı yirmi mevzusu gelmiş olacak. Yani aslında burası yine on iki, burası on altı. Şimdi buraya dikkat. on altı on altı. Demek ki bunun uzun kenarı on altı kök iki yapacak. Burası da on altı kök iki. Bakın o zaman ikinci üçgenin de artık alanını bulabiliriz. Bu da ne yapıyor? on altı kök iki çarpı iki kök ikiden kaç yapıyor? altmış dört yapıyor. Üçgenlerin alanları toplamı soruluyor. altmış sekiz artı kırk dörtten cevabımız yüz on iki yani B şıkkı olacak sevgili arkadaşlar. Şöyle birazcık daha yaklaşayım isterseniz daha rahat bir şekilde herhalde siz de çözümü anladınız diye düşünüyorum. Evet, geldik beşinci soruya arkadaşlar. Bir okuyalım sorumuzu. Dik koordinat düzleminde köşe A, B, C köşeleri olan bir üçgen varmış. A köşesinin B, C, A açı ortay doğrusuna olan uzaklığı kaç birimdir diyor. Şimdi hemen bir üçgen çizelim burada arkadaşlar isterseniz. Şimdi neler yapabiliriz burada? Bakın burası A, burası B, burası da C. B, C, A'nın açıortayı diyor. Bakın hemen bunu çizdik. Tamam, bu doğruyu çizeceğiz biz. Burası kesin. Demek ki şunların iki nokta, bunların açıortay olduğunu da belirtelim. Bakın bunların köşelerini vermiş bire bir. Burası dokuza bir. Burası da bire yedi. Zaten dikkat ederseniz arkadaşlar buradaki mesafeler çıkıyor. Mesela bakın bu iki kenarın arası apsisler aynı kalmış. Ordinat değişmiş. Demek ki burası aynı. Değil mi?
Burada iki nokta arası uzaklık yaparsak bakın x'lerin farkının karesi, y'lerin farkının karesi yaptığımızda altı, sekiz, on üçgeni, burası da on çıktı. Ve dikkat ederseniz bunların da arasındaki fark bakın ordinatlar aynı kalmış, yani sekiz birim. Ama biz açıortayda ne biliyorduk artık arkadaşlar? Hemen bir iç açıortay teoremi yapalım. Mesela üç, beş ise örnek veriyorum. Buraya üç K, buraya beş K diyorduk. O zaman ben altıya üç, ona da beş diyebilirim. Bakın bunları da bulduktan sonra artık bayağı bir rahatladık. Çünkü biz neyi biliyoruz arkadaşlar? Artık şimdi bir doğru denklemi yazmamız lazım, değil mi? Zaten bakın bunlar aynı doğrultuda oldukları için bunların ordinatları hep aynı olacak. Ve ben eğer buraya D noktası dersem burası da dörde bir olmak zorunda. Çünkü bakın zaten buradaki ordinat hiçbir değişmemiş. Tamam. O zaman biz artık neyi bulacağız? D C denklemini bulacağız. İlk önce bunun eğimini bulalım. M D C diyorum. Y'ler farkı bölü x'ler farkından bunun eğimi eksi iki çıktı. Bir tane noktayı alıyorum ki doğru denklemini yazabileyim. Hemen yazıyorum. Y'lerin farkı bölü x'lerin farkı eksi iki. Y eksi iki eşittir sekiz eksi iki x çıktı. Hepsini bir tarafa atalım. iki x artı y eksi dokuz çıktı bizim doğrumuzun denklemi. Ve bakın bu noktanın A'ya bire birin buraya olan uzaklığı bize soruluyor. Tamam, hemen D diyelim bu uzaklığa. Ne yapıyorduk? X'i yerine koy, Y yerine koy. Denklemi uygula bölü karekök içinde x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi. Ne yaptı burası? altı bölü kök beş yaptı. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı oldu arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel ve öğretici bir soru olmuş bence. Yani bayağı güzel bir üçgen bilgisi de sorunun içinde mevcut. Evet, geldik altıncı soruya. Dik koordinat düzleminde alanı yirmi beş birim kare olan ve eksi kenarları eksenlere paralel olan bir A B C D karesi çiziliyormuş. Tamam, bizim için zaten en önemli kısımlar bunlar arkadaşlar. Bunları bulduktan sonra soruya daha rahat bir şekilde devam ediyoruz. Bir tanesi y eşittir iki x, bir tanesi de y eşittir üç x noktasından geçiyormuş. Yani köşelerin birer tanesi. Buna göre C'nin koordinatları kaçtır diyor. Bir kere şuradan başlayalım. Bakın ben bu y eşittir x bölü üç demek değil mi? Şöyle bir şey yapıyorum. Buraya ben üç K diyeyim şimdilik. Şu uzunluğun K olduğunu biliyoruz. Burası kesin. Ve bunun kenar uzunluğu da beş birim. Bunu da biliyoruz. Burası da okey. Bakın burası beş ise o halde mecburen burası da beş olacak. Ve şuna dikkat edin. Buradaki açının eğiminin de iki olduğu söylenmiş. Yani ben buraya örnek veriyorum. Theta dersem tanjant teta'nın karşı bölü komşudan ne olduğunu biliyoruz? iki. İçler dışlar yapalım hemen. K artı beş, altı tane K'ya eşit. K buradan ne olmak zorunda? bir. Burası tamam. Demek ki bakın burası üç birimmiş.
Burası yüksekliği bir birimmiş. O zaman beş birim daha geçersek burasının apsisi sekiz. Demek ki C noktasının apsisi de sekiz olacak. Buraya dikkat. Buranın ordinatı şu an birdi ama kare beş birimde. beş birim daha yukarı çıkarsak demek ki burası ne olacak? altı. Demek ki bu noktanın ordinatı ne olacak? altı olacak. Demek ki C noktasının koordinatlarını artık bulduk. Bize bunların toplamını sorduğu için sekiz artı altıdan cevabımız on dört, yani D seçeneği olacak. Evet, geldik yedinci soruya. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde dörde sıfır noktasından geçen ve eksi ikiye üç noktasından üç birim uzaklıkta bulunan negatif eğimli doğruyu soruyor. Şimdi bakın dörde sıfırdan geçiyorsa demek ki benim denklemim m çarpı x eksi dört şeklinde bir şey olması lazım. Bu kesin. Bunu dağıtalım. Mx eksi dört m. Tamam. Hatta bunu normal şöyle bir norm, doğrunun şu denklemi kapalı denklemi olarak yazalım. Ve bakın buraya olan uzaklığının d eşittir üç birim olduğu söyleniyor. Hemen noktanın doğruya uzaklığını kullanalım. X'i yerine koy. Y yerine koy. Burada da m duruyor zaten. Bölü karekök içinde x'in katsayısının karesi, y'nin katsayısının karesi ve buranın ne olduğu söyleniyor? üç. Hemen içler dışlar çarpımı yapalım. Bakın burası ne yaptı? Eksi altı m eksi üç. Burası da üç parantezinde karekök içinde m kare artı bir. Tamam. Şimdi bakın bunu üçe götürdüm. Bunu üçe böldüm. Hatta buraya ben iki m artı bir yazayım arkadaşlar. Burası da m kare artı bir oldu artık. Çünkü üçe böldüm. Şimdi karesini alalım bunların her iki tarafın. Birincinin karesi çarpımın iki katı. İkincinin karesi hemen buraya açtım. Artı bir. Bakın bunlar da gitti. Karşıya attım. üç tane m kare dört m'e eşit. Bunu da m parantezine aldığımda üç m artı dört eşittir sıfır. Yani doğrular çizilebilecek doğrulardan bir tanesi ya sıfır eğimi ki böyle bir doğru x'e paralel olur ya da eğim eksi dört bölü üç ki zaten bize neyi soruyordu arkadaşlar, dikkat edin. Negatif eğimli doğrunun eğimini soruyordu. Demek ki sorumuzun doğru cevabı eksi dört bölü üç yani B seçeneği olacak. Evet, geldik sekizinci soruya arkadaşlar. Gerçekten iyi bir soru bu da. Diyor ki dik koordinat düzleminde x eksenini kestikleri noktalar arasındaki uzaklık üç birim. Y eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık iki birim olan D ve L doğruları eksi dörde üç noktasında kesişiyorlarmış. Diyor ki bu iki doğrunun, bakın şuradaki mesafelerini vermiş zaten. Şu farkları da vermiş. D ve L noktalarının eksenleri kestikleri noktaların koordinatları toplamı kaçtır diyor bize sevgili arkadaşlar. Şimdi soruya şuradan başlayalım bir kere. Bakın ben hemen şurayı çiziyorum. Buranın üç dört birim olduğunu biliyoruz. Hemen indirelim. Burası dört birim. Tamam mı? Buraya Niğde diyorum. Buraya da Manisa diyelim. Ama bakın bunların da üç üç olduğunu biliyoruz zaten. Şimdi şuraya dikkat etmenizi rica ediyorum. Bakın şurada Bir benzerlik yapabiliriz. Değil mi? Kesin. Bakın bu bölü bu üç bölü tamamı şeklinde şuradan başlıyor. Bakın Manisa bölü Manisa'nın dört fazlası eşittir. Buraya ne gelmişti? üç. üç bölü Niğde artı beş. Birinci denklem bu. Tamam mı? Daha sonra bu sefer de şuna bakalım. Bu sefer de buna bakalım. Şimdi aynı mevzu burada var aslında. Şuradan gidebiliriz. Şu, bakın buraya dört gelmiş. Tamamına da burası gelmiş. Aynı şeyi burada yapıyorum. Yani Niğde'ye dört gelmiş. Niğde artı Niğde artı üçe ne gelmiş arkadaşlar? M artı yedi gelmiş. Şimdi bir içler dışlar çarpımı yapalım. M N artı beş tane M. Tamam mı? üç M artı on iki. Bir tanesi bu. Bir de alttakini hemen altına yazalım. M N artı yedi tane Niğde. dört N artı on iki diyelim. Ve bunları çıkartalım bakın. M N'ler gitti. on ikiler de gitti. Süper. Ne geldi buradan? beş Manisa, yedi Niğde, üç Manisa, dört Niğde geldi. Tamam, bunu buraya attım. iki tane şurası, bir tanesi M olacaktı. Şundan hemen düzeltelim. Eşittir üç tane Niğde. O zaman ben buna üç K, buna da iki K diyorum. Tamam mı? Yine bir problem yok. Tamam. Şimdi herhangi şunları alıp mesela burada yerine koyalım. Bakalım nasıl bir şey bulacağız. üç K'yı bulacağız. üç K bölü üç K artı yedi, üç bölü iki K artı beş geldi. Değil mi? Burası tamam. Pekala. Şimdi burada ha gerçi aslında biz bunları bulduktan sonra da eğimleri eşitleyebilirdik aslında, değil mi? Yani buradan zaten yerine koyduğumuzda eşit gelecek ya bunlar birbirine. Yani en azından şu iki kısım birbirine eşit gelecek. Buradan K'nın bir birim olduğu çıkacak arkadaşlar. Uzun uzun işlem yapmıyorum. K bir birim çıkacak. O zaman M üç olacak. N de iki olacak. Şimdi D ve L'nin kestikleri noktaları bulalım. Bakın şurası D noktası için olsun. D'nin kestiği noktalardan bir tanesi burası. Zaten kaç yapıyor burası? üç, iki, iki daha yedi yapıyor. yediye sıfır. sıfıra yedi daha doğrusu hemen yazdım. Sonra, daha sonra D doğrusunu bakın farklı bir renkle ve kalın çizelim istiyorsanız. Diğeri de burası M artı beş. M de üçtü ne yapıyor? Eksi yediye sıfır. Tamam. Şimdi L doğrusuna geldik. L nokta doğrusu burayı kesiyor. Yani sıfıra beş. Ve burası da kaçtı? üçlü toplarsak eksi ona sıfır. Bakın bunların koordinatları toplamı sıfır. Bunlarınki de eksi beş. sıfır ile de eksi beşi toplarsak sorumuzun cevabı eksi beş olarak çıkmış olacak. Bayağı bence sağlam bir soruydu arkadaşlar. Yani bu ikinci testte gerçekten zorlayıcı sorular vardı diye düşünüyorum. Umarım sizler için faydalı olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.